Merhaba sevgili öğrenciler ve bilim meraklısı yetişkinler. Mucit Laboratuvarı kanalımıza hoş geldiniz. Bir boya nasıl sihirli olabilir? Keşfetmeye hazır mısınız? Haydi o zaman parıldayan nesneler deneyine başlayalım. Deneyimizde kullanacağımız malzemeler: sarı renkli gece parlayan boya, yeşil renkli gece parlayan boya, nesne gösteren maket ve bir fırça. Kitin içerisinde bulunan malzemeleri çıkarıp inceleyelim. Ahşap zeminin üzerindeki şekilleri inceleyelim. Kurbağa, yonca ve muz. Paketin içerisinden çıkan boyalar sihirli boyalardır. Sihirlerinin ne olduğunu deneyimiz bittiğinde kendiniz keşfedeceksiniz. Nesne resimlerinden muz olan şekli sarı renge boyayalım. Nesne resimlerinden kurbağa olan şekli yeşil renge boyayalım. Nesne resimlerinden yonca olan şekli yeşil renge boyayalım. Boyanın kurumasını bekleyelim. Karanlık bir ortama geçip boyadığımız nesnelere ışık tutalım. Işığı kapatıp nesneleri karanlıkta gözlemleyelim. Sihirin ne olduğunu gözlemleyebildik mi? Deneyin ürününü evimize götürüp asabilir ya da çok sevdiğimiz birine hediye edebiliriz. Sihirin ne olduğunu söylemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bir deneyin daha sonuna geldik. Başka bir deneyde daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.